Ya ben Kanada'ya geleceğim ama çok az İngilizce biliyorum. Hatta hiç bilmiyorum İngilizce ama orada ne iş yapabilirim diyenler için bu videoyu çekiyorum. Arkadaşlar, sıfır İngilizce ile yapabileceğiniz birkaç tane iş sayacağım ama çalışma izninizin olması şart bu işler için. İlk önerebileceğim iş kesinlikle DoorDash veya Uber Eats. Gerekenler bisiklet, çanta ve telefon. Bu kadar. İkinci olarak Uber Driver. Uber. Bildiğiniz yolcu taşıma. Gerekenler araba ve G ehliyet. Kesinlikle G ehliyet. G2 olmaz. G2'yu kabul etmiyorlar. Arabanın da yanlış hatırlamıyorsam 2017 ve üzeri olması lazım. Son olarak da önerebileceğim iş temizlik personeli. İnşaatta, fabrikada veya ofiste temizlik görevlisi olarak çalışabilirsiniz. Ya temizlik görevlisinde belki çok az bir hani az bir şey İngilizce ihtiyacınız olabilir ama onu da halledersiniz ya. Translate falan.